İkinci videoda tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanala dediğim gibi abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bunlar bizim için önemli. Sizden rica ediyorum çünkü izleyenlerin yarısı abone değil. Abone olmanızı bekliyorum arkadaşlar. Şimdi Fenerbahçe Hatay maçında ilk videodan bahsettik. Samatta Perotti konusunda ilk videoda bahsettik. Artık neticelenmesini, ne zaman geleceğini vesaire bilgileri verdik. Bu bölümümüzde de yine transferlerden bahsedeceğiz. Benteke birinci isim. Yani Samatta dışındaki ikinci alınacak santrafor için Benteke ve Joelinton. Bu iki isim için Emre Belözoğlu'nun geçen hafta bir görüşme yaptığını ve görüşmelerinde ilerlediğinin bilgisini aldık arkadaşlar. Yani Benteke için de Joelinton için de bir görüşme söz konusu. Benteke'yi bonservisiyle almak istiyor Fenerbahçe. Uygun bir bonservisle almak istiyor. Joelinton'u da kiralamak istiyor. Çünkü Joelinton'u almak zaten mümkün değil biliyorsunuz. Yaklaşık 44 milyon euroya, 30 küsür milyon pound'a Newcastle'a gelmişti Joelinton. Ancak ben Joelinton'un Newcastle sistemine çok uymadığını düşünüyorum. Ve verim olarak da Joelinton'dan istedikleri verimi alamadılar. Son maçlarda da zaten kadroda yoktu Joelinton. Bunu da belirteyim. Benteke de aynı şekilde kadroda olmayan bir isim. Transfer görüşmeleri de diyebiliriz buna. Benteke ile ve Joelinton'la isteyen kulüpler de var. Transfer görüşmeleri için de kadroya alınmamış olabilirler. Sakatlıkları yok diyebiliyorum ikisinin de. Yani kadroya alınmama sebebi transfer görüşmeleri. Fenerbahçe'de bu iki isimle temaslı arkadaşlar. Belki Benteke ismini ben daha önce verdim. Yani 3-4 gün önce verdim. Joelinton ismini ben çok önce vermiştim. Belki bugün gündemde yine ilk defa duyacaksınız detayları. Tıpkı Samatta'da bir hafta önce verdiğim detayların 2 gün önce doğrulanması ile ilgili. Bu bilgileri de yine daha önce buradan veriyoruz. 3-4 gün sonra medyada duyarsınız. Belki 3-4 güne bile kalmaz bu transferler de ilerlerse, netleşirse. Şimdi Benteke ile başlayalım. Biliyorsunuz arkadaşlar, Christian Benteke pivot özellikli, fizikli, özellikle ceza sahası içerisinde bitirici ama aynı zamanda sırtı dönük arkadaşlarına da servis yapabilen bir isim. Benteke'nin kariyeri son 2 yıldır düşüşte. Yani gol olarak ve asist olarak çok fazla verim veremiyor. Ben sisteme de uymadığını düşünüyorum. Crystal Palace sistemine tıpkı Sörloth gibi. Crystal Palace'ın o kapan çık sistemine karşı Benteke'nin fizik olarak dayanıklılığı ve sırtı dönük oynaması bir işe yaramıyor ve sisteme uymuyor.
Yani Fenerbahçe gibi rakip yarı sahada oynamaya çalışan ve ceza sahası içerisinde ve çevresinde topla buluşacak bir Benteke çok daha etkili olacaktır. Crystal Palace'da orta saha civarında topla buluştuğu için ileride verimsizliği düşüyor. Yani verimi düşüyor ve bu yüzden de son 2 yılı verimsiz geçti. Benteke için Fenerbahçe'nin yaptığı teklif 3,5 milyon euro. 3,5 milyon euro teklif yaptı. Benteke çok ciddi bir bonservisle Crystal Palace'a gelmişti. Ama son 2 senedir verim olarak çok düşük ve o yüzden de açıkçası yolları ayırmak istiyor Crystal Palace. Şimdi işte 18 milyon mu 20 milyon civarı bir paraya gelmişti. Hani niye versin diye düşünüyor olabilirsiniz. İngilizler için bunlar para değil arkadaşlar. Yani 18-20 milyonlar para değil. Bir oyuncuyu da olmuyorsa İngilizler çok fazla ısrar etmiyor ve sözleşmesinin bitmesine bir yıl kaldı. Joelinton'un Benteke'nin. O yüzden de uygun bir bonservisi hem bir yıllık maliyetini kurtarıp hem de bir bonservis girdisi sağlamak istiyor açıkçası. Ama bu rakam 3,5 milyon mu? Bu konuda tereddütlerim var. Benteke'nin yine 6-7 milyonun altında satılmayacağını düşünüyorum. Fenerbahçe'nin yaptığı teklif 3,5 milyon euro. Crystal Palace cephesi henüz cevap vermemiş. Oyuncu tarafıyla temas olmuş. Oyuncu tarafının Türkiye'ye gelmek istediği, yani gelmesinde bir problem yok. Menajeri diyor ki Türkiye ile ilgili bir sorun yok. Eğer anlaşırsanız, biz de şartlarda anlaşırsak oyuncum Türkiye'ye gelebilir. Benteke için Kulüp Brugge'ü de istiyor arkadaşlar. Kulüp Brugge de bir santrafor arıyor ve Benteke de fırsat transfer olarak görüyorlar. Ve Kulüp Brugge biliyorsunuz Belçika'da kafaya oynayan bir takım. Onların da sistemine uygun bir isim olacaktır Benteke. Ama Fenerbahçe için de oyuncuyla da temasın ilerlediğini ve Crystal Palace'da da artık resmi görüşmelere başlandığını ve 3,5 milyon euroluk bir teklifin yapıldığını belirteyim arkadaşlar. Şimdi Samatta kiralık geleceği için Samatta'nın bize maliyeti 1 milyon euro civarı olacak kiralama bedeli. O yüzden harcama limitinde, yani harcayabileceğimiz bonserviste Benteke'ye veya işte 3,5-4 milyonlara verebilme kabiliyetimiz var şu an transferde. O yüzden de Benteke için bir teklif yapılmış. Şimdi gelelim ikinci isme. İkinci isim herkesin inanmadığı, işte hatta İngiliz basında da çıkmıştı. Ben daha sonra araştırdığımda evet temas var demiştim Twitter'dan. Twitter transfer takip etmenizi de tavsiye ederim. Önce oradan kısa olarak bilgileri daha çabuk aktarıyorum. Burada detaylı olarak anlatıyorum. Şimdi öncelikle Joelinton'la ilgili arkadaşlar bahsedeyim. O da Newcastle'ın çok büyük paraları aldığı bir isim. 44 milyon euro civarı bir rakama tekabül ediyor. 38 milyon civarı bir 38-39 milyon civarı bir pound olarak transfer ettiler. Joelinton'dan çok beklentileri çok yüksek ve yanılmıyorsam daha 4 yıl daha bir kontratı var. Joelinton İngiltere'de olmayacak gibi arkadaşlar. Yani İngiltere'yi takip eden arkadaşlar bilir. Newcastle'ın Joelinton'la bir ten uyuşmazlığı var ve sisteme de ben uyduğunu düşünmüyorum. Joelinton'un daha çok böyle çift forvette etkili olabileceğini düşünüyorum ama bu forvet Newcastle gibi yanında oynadığı forvetler gibi değil. Daha böyle Samatta gibi mobil bir forvet gerekli. Orada yanılmıyorsam Ayew vardı. Pardon, Newcastle'da Ayew yoktu. Yani oynadığı isimler iki tane pivot gibi oluyor Joelinton'la birlikte ve biraz daha verimi düşüyor. Joelinton için arkadaşlar yapılan teklif 1 milyon euro yine kiralama bedeli, satın alma opsiyonu yok. Ve oyuncunun maaşının tamamını karşılamayı taahhüt ediyor. Oyuncunun maaşı da yanılmıyorsam 2,5 milyon pound civarı bir para. Yani çok ciddi bir para. O da hemen hemen 3 milyon euroya tekabül ediyor. Yani oyuncunun maaşının tamamını karşılayabiliriz demiş Fenerbahçe yönetimi. Ve böyle bir teklif yapmış. Newcastle oyuncuyu kiralamaya sıcak. Onu da belirteyim. Kiralık için isteyen başka İngiliz kulüpleri de var. Ve oyuncuyu isteyen İspanya'dan kulüpler de var. Joelinton'un kiralanması gündemde arkadaşlar ve büyük ihtimalle Newcastle kiralayacak. Fenerbahçe'de Emre Belözoğlu aracılığıyla Joelinton'a da gidiyor. Oyuncu tarafıyla da görüşüyor. Oyuncu da kendini bulması için kiralanması gerektiğini düşünüyor ve bu Newcastle'ın bu tutumunu da destekliyor arkadaşlar. Joelinton için de önümüzdeki günlerde sıcak gelişmeler yaşayabiliriz. Yani Samatta'nın dışında ikinci santrafor olarak 3 aday var arkadaşlar bence. Yani benim aldığım bilgi. Ben Ze Luis isminin zor olduğunu düşünüyorum. Ze Luis çok soruluyor ama daha zor olduğunu düşünüyorum. Samatta bence gelecek birinci santrafor olarak. İkinci santrafor olarak Cisse, Papis Cisse, Benteke ve Joelinton, bu üçlüden biri. Belki hiç duymadığımız sürpriz bir isim de olabilir. Mesela Seferovic için de Fenerbahçe yokladı, görüştü. Şu anda ne durumda görüşme bilmiyorum ama hani Cisse, Benteke, Joelinton bu üç isimden biri olacak gibi görünüyor. Onu da belirteyim. Şimdi çok kısa Erol Hoca ile ilgili çok fazla sorunuz var. İşte santrafor derbiye yetişecek mi diye. Öncelikle bununla ilgili bahsedeyim. Şimdi Samatta'nın arkadaşlar dediğim gibi en son konuştuğumda abisiyle dün akşam konuştum. Bunu Twitter'da paylaştım. Daha sonra sildim. Hani olası bir zarar vermemek adına transfere. Çarşamba gününe kadar anlaşmanın tamamlanmasını umuyorum dedi. Bu da ne demek? Yani bugün veya çarşamba, yani yarın, bugün saat 3 civarı çekiyorum videoyu. Salı günü saat 3 civarı. Yani bugün veya yarın İstanbul'a gelip anlaşmanın tamamlanmasından bahsetti. Şimdi eğer Perşembe günü, yani yarın gelir de Perşembe takımla çalışmalara başlarsa veya Cuma başlarsa derbiye yetişemez. Ama bugün gelir de işte yarın takımla antrenmana girerse ve takımla çalışmalara başlarsa bir 3-4 gün antrenman yiyeceği için İlk 11 başlama ihtimali yüksek Samatta'nın. Ama ikinci yarıda oyuna dahil olabilir. Yani çarşamba gelirse arkadaşlar ben Galatasaray maçı kadrosunda olacağını düşünmüyorum. Perotti bence büyük ihtimalle olmayacak zaten. Ya cuma ya cumartesi gelecek diye tahmin ediyorum. Öngörüm bu şekilde, aldığım bilgilerden çıkarımım. Yani Samatta'nın gelişi çok önemli. Bugün gelirse, yarın çalışmalara başlarsa derbide kadroda olur. Büyük ihtimalle de ya ikinci yarı şans bulur ya da ilk 60 dakika vesaire şans bulur arkadaşlar. Ama onun dışında derbide bir santraforu ilk 11-90 dakika görmemiz bence zor. Yani Samatta bugün gelirse belki bir ihtimal olabilir ama onun dışında çok zor. Derbi ile alakalı da arkadaşlar bence Erol Hoca şöyle bir yanlış yaptı. Derbide çıkacağı kadroyu Hatay maçında çıktı. Çünkü derbide mesela Gustavo Tolga çıkabilirsin. Orta sahayı daha fazla tutmak, işte direnci kırmak, oradaki presle rakibi püskürtmek konusunda o şekilde çıkabilirsin. Ama Hatay maçına böyle çıkarak Erol Hoca Galatasaray maçında Gustavo Tolga çıkma ihtimalini de bence kaybetti. Oradaki bir 0-0'lık beraberlikle onu da kaybetti. Ben ama derbide Sosa'nın ilk 11'de olmasını bekliyorum. Tisserand'ın ilk 11'de olmasını bekliyorum. Büyük ihtimalle arkadaşlar Tisserand Zanka olacak veya Tisserand Demos olacak derbide. Onun dışında bir Novak Caner ikilisi bekliyorum. Bir sürpriz olarak sol kanatta. Forvet arkasında Gustavo Sosa, orta sahada Gustavo Ozan Sosa üçlüsünü bekliyorum. Sağ kanatta Ferdi'yi bekliyorum. İleride de bir Thiam sürprizi bekliyorum arkadaşlar. Bakalım göreceğiz. Derbi ile ilgili de daha erken konuşmak için ama ufak tefek antrenmanlarla ilgili Erol Hoca'nın kafasındakilerle ilgili çıkarım yapmak mümkün. Umarım derbiyi minimum beraberlikle çıkartırız. Çünkü alacağımız bir mağlubiyette transferde nasıl bu zamana kadar başarılı geldiysek bundan sonrasındaki o santrafor ve kanat gibi en kritik noktaları tamamlayamadığımız için de eleştiriler olacaktır. Benim de çok büyük eleştirim olacaktır. Umarım derbide çok iyi bir sistem çalışılır. Duran toplara çok iyi çalışılır ve elimize geçen fırsatları iyi kullanırız. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Aldığım bilgiler bu şekilde. İlk videoda Samatta ve Perotti ile ilgili önemli bilgiler verdim. İlk videoyu da izlemenizi tavsiye ediyorum. Bu videoda da yeni santrafor adaylarımız, yani Samatta dışında ikinci santraforlarla ilgili bilgi vermeye çalıştım. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Desteğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.